Allah'ın selamıyla selamlıyor, sevgilerimi sunuyorum. Bir kardeşimizin şöyle bir önemli sorusu oldu. Kalb-i selim nasıl elde edilir? Bu tabir Kur'ani bir tabirdir. Öbür aleme gittiğimiz zaman ne malın ne de evladın faydası olmayacağını, ancak kalbi selimle Allah huzuruna gidersek bir işe yarayacağını anlatan Şuara suresi 88 ve 89. ayetler. La yenfe'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. O gün, yani kıyamet gününde ne malın ne de evlatların bir faydası vardır. Yegane faydası olan şey kalbi selim ile gelmektir. Kalp imanın mahalli olan manevi hayatımızın merkezi. Kur'an-ı Kerim'de bu manada kalp çok geçer. Elbette imanın mahalli olan kalp kastedilir. Yoksa bu maddi çam kozalağına benzeyen kalbimiz, maddi kalbimiz kastedilmez. Ama bir teşbih vardır. Nasıl bu maddi kalp vücudun merkezidir ve o sekteye uğradığı zaman maddi hayatımız biter. İnsanı insan yapan manevi hayatımızın merkezi de ve imanın mahalli olan bir merkez, kalbimiz, manevi kalbimiz vardır. O da sekteye uğradığı zaman manevi hayatımız ölür, biter. Manevi hayatımızın merkezi ve imanın mahalli olan manevi kalbimiz de sekteye uğradığı veya öldüğü zaman manevi hayatımızı ve tabii ki ahiretimizi kaybederiz. Bağlantıları içerisinde evet Kur'an-ı Kerim'de bu kalp çok geçer. Kalbi canlandıran hususlar vardır. Kalbi öldüren hususlar vardır. Tıpkı maddi hayatımızda olduğu gibidir bu. Kendimizi zehirlersek ölürüz. Dengeli ve vitaminleri gıdamızı alacak şekilde beslenirsek canlı kalırız. Sağlıklı, sıhhatli, afiyetli oluruz. İşte aynen bunun gibi de manevi hayatımızın merkezi olan kalbimizi öldüren hususlar vardır. Ayrı bir başlık altında genişçe incelenebilir. Ve tabii ki manevi hayatımızı canlı kılacak unsurlar da vardır. Bu da ayrıca kendi içerisinde genişçe incelenebilir. İnsanlar maddi hayatının Öldüğünde ağlar da fakat manevi hayatı öldüğünde maalesef ağlamaz. Bu hususta bazı büyük zatların güzel sözlerini nakletmek istiyorum. Mesela Vehb İbni Münebbih şöyle der: İnsanlar ne kadar da tuhaf. Bedeni ölenlere ağlıyor da kalbi ölenlere ağlamıyor. Oysa asıl felaket kalbi ölmesidir. Dikkatimi çeken bir başka tespit de Ömer bin Abdülaziz Hazretlerinin tespitidir. Malumlarınız Ömer bin Abdülaziz hem mana aleminde sultan, çünkü Hicri 1. asrın müceddidi, hem madde aleminde sultan, çünkü bir devlet başkanı. O der ki haramlar bir ateştir. Ona ancak kalbi ölüler uzanır. Eğer el uzatanlar diri olsalardı o ateşin acısını muhakkak duyacaklardı. Devrimizin herhalde en büyük felaketi de budur. İşlemiş olduğumuz haramlar, özellikle yemiş olduğumuz ağzımızdan giden haram lokmalar. Bir insan ağzından girene dikkat etmezse ağzından çıkana da dikkat etmez. Özellikle genelde toplumun yapısı bu. Helal mı haram mı olduğuna bakmıyor. Bu zaten kıyametin alametlerinden bir tanesi olarak helalından mı bu lokma, haramından mı dikkat etmeyecek. Özellikle bugünkü siyasiler yani ne kadar haram lokma yediği için işte ağzından çıkanlara da dikkat etmiyor ve hiçbir mantık ifade etmeyen bir kısım cümleler kuruyorlar. Bu mevzuda Mevlana Hazretlerinin de şöyle bir cümlesini gördüm. İnsanların çoğu bedenlerinin ölümünden korkarlar. Asıl korkması gereken husus kalplerin ölümüdür. Evet, kalp manevi hayatımızın merkezi, imanın mahalli. İmanın mahalli demek aynı zamanda kalbi amellerin de merkezi demektir. Kalbi selimdeki selim tabiri ise, selim kelimesi doğru, dürüst, kusursuz, sonu iyi, tehlikesiz.
çok kötü ve başkaları hakkında da kötü düşünmeyen, kendisi iyi ve herkes hakkında iyi düşünen, sağlam gibi değişik manalara gelmektedir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri dünyaya kalbi selim ile göndermiştir. Dünyaya geldiğimiz zaman daha çocuğun fıtratı tertemiz, İslam fıtratı olarak dünyaya gelmiş. Bembeyaz bir kağıt gibi dünyaya gelmiş. Kalbi selim, ne kadar masum diyoruz çocuklara. Dünyaya Allah bizi böyle göndermiş, istiyor, murat ediyor ki huzuruna giderken de böyle gidelim. Kalbi selimle. Dünyaya ilk geldiğimiz zamanki o tertemiz fıtratla, safi bünyemizle, safi berrak duygularımızla kendi huzuruna gidelim istiyor. Onun için tekrar ediyorum, Şuara suresindeki La yenfa'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim de işte bunu ifade ediyor. Öbür aleme giderken dünyaya geldiğimiz gibi tertemiz o safi halimizi muhafaza edip belki daha da inkişaf ettirerek kendi huzuruna gitmemizi Cenab-ı Hak emrediyor veya arzu ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinin de yıkanmasıyla alakalı rivayetler vardır. 1, 2, 3 yaşlarında Beni Sa'd yurdunda Halime-i Sadiye'nin evinde süt çocuğu olarak kaldığı dönemde işte meleklerin geldiği ve kalbini yıkadığı. Haşa Efendimizin kalbinde bir pislik yoktu. Daha tertemizdi. Çünkü o dönemde 2-3 yaşlarında idi. Dünyaya geldiği gibi idi. Ama bir de miraca çıkacağı zaman şu anda müezzinlik mahfeli olan Kabe'nin Hacer Esved köşesinin karşısındaki yerde Ümmü Hani'nin evi vardı. Oradan melekler onu aldılar. O altın oluğun altına hatime getirdiler ve cennetten bir altın leğen getirip zemzemle doldurup Efendimizin kalbini yıkadılar. Bu maddi miydi, bir sembol müydü? Ayrıca üstünde durulabilir. Ama miraca çıkacak, Huzur Rabbül Alemine çıkacak. Cenab-ı Hak'la şifahi arada bir vasıta olmadan konuşacak ve görüşecek. Böyle beşeri tortularla, zaaflarıyla çıkamaz.
İşte Efendimiz Aleyhisselam'ın miraca çıkarken kalbinin yıkanması neyi ifade ediyorsa kalbi selim de onu ifade ediyor. Bizler de öbür aleme gittiğimizde huzuru Rabbül Alemine çıkacak ve orada Allah ile konuşacak, hesap verecek. Belki cennete gidersek inşallah gideriz. Allah'ı görme şerefine ereceğiz. Bu ancak kalbi selimle gerçekleşebilecektir. Kalbi selim, temiz vicdan da diyebiliriz. Bozulmamış safi kalp de diyebiliriz. Halk arasında buna sağduyu da diyorlar. Daha başka bir kısım tabirlerle de vasfedebiliriz. Bütün bunların Kur'an'daki sembol ifadesi kalbi selim. Bir insanın vücudundaki, maddi vücudundaki maddi uzuvlardan daha ziyade manevi duyguları vardır. Kaç bin tane uzvumuz var eklemlerle beraber bilemiyorum. Tıp farklı şeyler söylüyor. Ama bir insanda bulunan duyguların sayısı en azından Allah'ın isimleri sayısıncadır. Allah'ın isimleri ne kadardır? Eski hocalarımız derlerdi ki Tevrat'ta 300, İncil'de 300, burada 300. Kur'an'da 99 esma ile müsemma olan ey Zat-ı Akdes derlerdi. Yani 999, bir de Allah ismi camisi var, etti 1000 tane. Bu kadar mı Allah'ın isimleri? Belki daha fazla. Cenab-ı Hakk'ın kaç tane ismi varsa her ismine aynı olabilecek insanda bir duygu vardır. Henüz daha bunların hepsi isim isim tespit edilebilmiş değildir. Psikolojinin de 50-60 tane tespit edebildiği insanda farklı duygular vardır. İşte kalbi selim demek insanda bulunan bu manevi duyguların ifratlardan ve tefritlerden uzak olması demektir. Yani gılli gış olmayacak insan içinde. Halk arasında bu gılli gış tabiri vardır. Kalbi bozuk adam canım. Kalbinde gılli gış var. Başkaları hakkında bir kısım yanlış görüş, yanlış düşünceleri var derler. Kalbi bozuk manasında gılli gış. Yani duygular ifrat içerisinde aşırı Yahudiler gibi bazı noktalarda veya tefrit içinde çizgi altına düşmüş bazı Nasara gibi olma hali.
Onun için kalbi selim olabilmesi için manevi duygularımızı ifratlardan ve tefritlerden alıkoyarak hattı vasat dediğimiz Kur'an-ı Kerim'in sırat-ı müstakim dediği özellikle iman, amel ve batahsis ahlak boyutuyla ta adab-ı muaşeretine kadar bunları istikamet içerisinde devam ettirebilme halimiz bu kalbi selimdir. Başkalarına karşı içimizde kin, nefret, öfke olmayacak. O yaptı ben de yapacağım demeyecek. Allah'ın vaz ettiği çizgilere riayet edecek. O çizgiler dışına çıkmayacak. İşte bunlara kalbi selim deniyor. Değerli kardeşim, kalbi selimi yakalayabilmek için nasıl olunur diye sormuşsunuz ya, yakalayabilmek için şöyle daha detaylı ki 6. söz bunun izahıdır. Şöyle bir detay üstünde daha durmalıyım ki bir insanın Allah tarafından ve kendisine verilen maddi uzuvlarını ve az önce zikrettiğim manevi duygularını Allah niçin yarattı? Hangi maksatla yarattı? Nerede nasıl kullanalım diye bize verdi ise işte onları yerli yerince kullanabilme hali kalbi selimdir. Mesela Allah gözü bize verdi. Nerede kullanalım, nasıl kullanalım diye verdiyse o gözü Allah'ın kullan dediği yerde yerli yerince kullanmak gözün kalbi selimidir. Allah kulağı bize niçin verdi? Yerli yerince kullanabilirsek bu kulağın kalbi selimidir. Yani uzvu selim de diyelim buna. Manevi, maddi cihazlar olarak anlatıyorum ki maneviyat da anlaşılsın diye. Evet, kalbi selimden öte uzvu selim de, cesedi selim de vardır. Havası selim de diyebiliriz bütün bunların hepsi için. Bir de insanda manevi duygular var. Allah hırsı bize niçin vermiş? Yerli yerince kullanabilirsek o selim olur. Allah aşkı, muhabbeti, kini, nefreti, öfkeyi bize niye vermiş? Nerede, nasıl kullanalım diye bize vermişse işte onları yerli yerince kullanmak bu kalbi selim oluyor. Öyleyse nasıl kalbi selim olunur? Başta birinci olarak şunu bileceğiz. Allah'ın bize bahşettiği maddi uzuvları ve manevi duyguları tek tek ele alıp Kur'an ve sünnet ölçüleri içerisinde Allah bunları nerede nasıl kullanalım demişse işte onları o yerde yerli yerince kullanabilirsek bizler kalbi selim içerisindeyiz. İfratlardan ve tefritlerden masum ve mahfuz insanız demektir.
Bu aynı zamanda kalbi terbiye etmek manasına da geliyor. Ve kalbi selimi kazanabilmek için kalbi öldürücü, duyguları öldürücü bir kısım sıkıntı, belalardan da kaçınmak lazımdır ki bu da haramdır, günahtır, mekruhtur, malayaniyattır. Kella bel râne alâ kulûbihim, hatemallahu alâ kulûbihim ayetleriyle de Kur'an'da anlatılan hayır hayır onların kalpleri üstünde mühür vardır. Onların kalpleri mühürlenmiştir, artık kapanmıştır gibi ifadeler ve bunun da altında yatan ana faktör işlemiş olduğumuz haramlar ve günahlardır. Üstad Bediüzzaman der ki dikkat et, hazer et, batmaktan kork. Bir lokma, bir kelime, bir bakmakta, bir öpmede batma. Dünyanı yutan hissiyatını o bir tek haram kelimede, lokmada boğdurma tabirini kullanır. İşlemiş olduğumuz haramlar, mekruhlar, laubalilikler, malayaniyatlar bile bazen bir duygumuzun ölmesine veya sönmesine sebebiyet verir. Kalbi selimi tamamen kaybeder insan, o fıtratını kaybeder. Zaman içerisinde Üstad onu bir siyah leke, beyaz bir kağıt olsa elimizde, siyah bir leke koysak, bir siyah leke daha zamanla kağıdın her tarafı siyah leke dolar ve kağıdın beyazlığı gider. İşte imanın aynası, Allah'ın esmasının aynası ve noktayı mihrakiyesi olan kalp hayatımız işlemiş olduğumuz haramlar ve günahlarla da zaman içerisinde her işlediğimiz günah bir siyah leke, bir siyah leke daha meydana getirerek kalbin kararmasına ve böylece ölmesine, sönmesine sebebiyet verir. Daha bir daha diriltemezsiniz. Öldü ise diriltemezsiniz ama söndü ise belli şeylere zikri ilahi özellikle dikkat ederek az önce anlattığım o ifrat ve tefritlerden uzak olma. Allah onları nerede kullanalım diye vermiş. Onları bilip riayet ederek ölmüş duyguyu belki zamanla geliştirebiliriz. Ölmeden ve sönmeden de kurtarmak için, muhafaza etmek için bir de bu husus. Mâ hulika lehinde kullanmak diriltme sebebi, kalbi selimi kazanma bütün noktalarda ama diğer taraftan da onları ölmekten ve sönmekten korumalı ve muhafaza etmeliyiz. Ve bunlara ilaveten helal gıda ile beslenmek çok önemli.
Ayrıca beşeriz, şaşarız, günah işleyebiliriz. Hemen arkasından şartlarına riayet ederek tövbe istiğfar yapmamız, Hz. Adem gibi, Hz. Nuh Aleyhisselam gibi tövbe istiğfar yapmamız ve duanın kabulü içerisinde dua edip affet ya Rabbi dememiz çok önemli. Kur'an okumak ve ahkamına tabi olmak bu kalbi selimi kazanmada çok önemli. Özellikle ibadetlerimizi huşu ile eda etmek ve bir de infakta bulunmak. İsterse bu mali infak olur, kelamın infakı olur, uzuvlarımızın infakı olur. Efendimiz Aleyhisselam mümine karşı tebessüm etmeyi bile yüzümüzün sadakası, infakı olarak ifade eder. Ve bir de geceleri ihya etmek ve Kur'an-ı Kerim'in ısrarla durduğu kalbi beslenmede, kalbi selimi kazanmada Cenab-ı Hak ayette "Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub." Dikkat edin ha, uyumayın, agah mütenebbi olun ki kalpler ancak Allah zikriyle mutmain olur. Bu zikrullah ve murakabe, muhasebe, yani Allah beni görüyor ya şuuruyla yaşamak, bu halimizi devam ettirmek de kalbi selimi elde etme ve onu devam ettirmede önemli faktörler olarak ifade edilmiştir. Efendimiz Aleyhisselam'a muhabbet ve Efendimiz'e bol bol salavat-ı şerifeler getirmek de kalbimizi yumuşatacak önemli bir faktör ve bizi istikamete çeker, kalbi selime davet eder, alır götürür. Ayrıca ölümü düşünme çok önemli. Böyle kalbi bozuk, içinde gıllı gış olan insanlar da öldü gitti, ben de öleceğim diye düşünmek. Ayrıca salih amel yapan, kalbi selimi olan, o müstakim dediğimiz ve bir manasıyla sadık mümin, sadık insan dediğimiz arkadaş çevresi içerisinde bulunmak. Arkadaş çevreniz kötü ise, kalbi ölü ise, içi gıllı gışla dolu ise, fesat yuvası ise kalbi, onların içerisinde bulunduğunuz sürece elbette kalbi selimi yakalayamazsınız. Ayrıca güzel ahlak sahibi olmak için de bütün gücümüzü kullanmalıyız. Bir 10-15 madde hülasa etmeye çalıştım.
Şunu da ilave ederek bu faslı tamamlamak isterim. Bizler cennete gittiğimiz zaman inşallah cennete gideriz. Cenab-ı Hak kullarını cennetine koyarken ve neza'na ma fi sudurihim min gillin diye ifade eder. Yani biz onların kalplerinden gıllu, gışı, o beşeri zaafları, kiri, pası alacağız, nezi edeceğiz, söküp alacağız, ondan sonra cennete koyacağız demek bu. Gerçekten bizler zaaflarımızla beraber cennete gitsek, cenneti bile cehenneme çeviririz. Senin sarayın niye büyük, benim nimetlerim niye az, sen niye adın cennetindesin, ben niye daha alttaki cennetteyim diyerek orasını bile biz cehenneme çeviririz. İşte o beşeri zaaflarımız, gıl, gılli, gış diye Türkçe'ye geçen ve neza'na ma fi sudurihim min gillin. Allah onları söküp atacak. Yani bizi kalbi selime tekrar dünyaya ilk gönderildiğimiz mahiyet gibi ona getirerek sonra bizi cennete götürecek, cennete koyacaktır. Efendimizin miraca çıkarken de kalbinin temizlenmesi gibi Allah bizi temizleyecek, sonra cennete koyacaktır. Onun için cennet keyfiyeti hali kazanabilmek için kalbi selimi kazanmak lazım. Kalbi selim içinde olanlar cennet keyfiyetinde. Cennet nasıl rahat, o tip insan da rahat. O tip insanların yanında bulunmak da çok rahat ve rahatlatıcı olacaktır. Cenab-ı Hak şu beşeri zaaflarımızdan kurtularak onların esiri ve zebunu olmadan gerçekten sırat-ı müstakim diye ifade edilen ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ile de temsil edilen o kalbi selim ufkuna çıkmayı bizlere nasip eylesin. İnşallah, İnşallah ulaşırız. Ulaşmanızı diler. Bütün kardeşlerimizin, kendimizin, evlatlarımızın böyle olmasını niyaz eder. Teşekkürlerimi sunar ve Allah'a emanet ederim.